Herkese merhaba, ben Hamiyet Akpınar. Migros T V için hazırladığımız pratik makyaj uygulamaları ile karşınızdayım. iki bin yirmi iki yaz makyaj trendlerine baktığımızda glitterlar, ışıltılar, pırıltılar, renkler, inanılmaz renkli eyelinerlar bu sene çok trend. Ben de sizin için ilk videomda mavi eyelinerlı bir makyaj tasarladım. Son derece moda, siz de kendinize istediğiniz tonda bir eyelinerla bu yaptığım makyajı uygulayabilirsiniz. Ben de o zaman renk diyorum ve mavi eyelinerlı makyajıma başlıyorum. Yaz makyajlarında yoğun ten ürünleri yerine çoğunlukla B B krem ve ince yapılı ışıltılı ten ürünlerini kullanmayı tercih ediyorum. Bugün de ışıltılı bir fondöten kullanmayı tercih ettim. Fondöteni fırçayla sürdüğümüz zaman ürünün yapısı daha da ince ve doğallaşıyor. Cilde çok daha güzel oturuyor. O yüzden fırçayla sürmeyi tercih ediyorum. Fondöteni sürerken her zaman yukarıya doğru hareketlerle yediriyorum fondötenimi. Çok hafif de dekolteye geçiyorum. Renk bütünlüğü sağlamak için. Ciltte bulunan küçük pürüzleri bir concealer yardımı ile kapatıyorum. Hem bu şekilde cildi kalınlaştırmamış oluyorum, hem de küçük pürüzleri, minik kızarıklıkları kapatmış oluyorum. Göz altını da kapatırken yine kremsi yapılı ince bir ürün tercih ediyorum. Ve fırçayla concealer'ın çok daha iyi yayıldığını ve oturduğunu düşündüğüm için fırça kullanarak concealer'ımı dağıtıyorum. Kalem formda bir eyeliner tercih ettim. Daha rahat kullanabileceğinizi düşündüğüm için. Eyeliner'ımla kirpik dibinden kaşa doğru bir çizgi çekiyorum. Daha sonra kirpiğin devamından göz pınarına kadar uzatıyorum. Bunları yaparken parmağımla göz kapağını çok hafif yana doğru çekiyorum. Bu şekilde kalemi daha rahat sürüyorum. Eyeliner'ın bitiş çizgisini netleştirmek için concealer'la temizliyorum. Renkli eyeliner'larda ben çok fazla far uygulaması yapmayı tercih etmiyorum. Işıltılı ve pırıltı katacak farlarla aydınlatmak bence çok daha güzel duruyor. Yoğun maskara sürerek bakışları netleştirmek yeterli oluyor. Maskarayı uygularken zigzag hareketlerle dipten uca doğru çekiyorum fırçamı ve uç kısmına geldiğim zaman yana doğru biraz daha yoğunlaştırıyorum.
Yanakların ön kısmına ışıltılı açık pembe bir allık kullanıyorum. Bu şekilde biraz renk vermiş oluyorum hem de ışıltı katmış oluyorum. Şakaklara doğru highlighter etkisini biraz daha kuvvetlendiriyorum. Bu ışıltıyı da arttırmış oluyor. Kremsi dokuda pembe şeftali bir tondaki rujla makyajımı tamamlıyorum. Bu makyajı yaz akşamları partilerde kullanabileceğiniz gibi gündüz eventlerinde bence çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Umarım yaptığım makyaj hoşunuza gitmiştir. Siz de bu videoyu izleyerek bu makyajı kendinize rahatlıkla yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Migros T V'ye abone olmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.